Arkadaşlar merhaba. Malum biliyorsunuz dünyanın gündemi şu anda bu protein kılıfı. Artık bunu protein kılıfı bir bilgi olarak görelim. Bu bir bilgi ve bize hizmet etmeyen bir bilgi. Ve bununla ilgili videolar, çalışmalar yapacağız ki ne kadar farkındalığımız artarsa bu bilgiyi de yeni bir program yüklemek üzere o kadar çalışmaya başlayacağız. Artık bu bilginin bizim bilincimiz, bizim gözlemimiz altında can bulduğunu bilelim. Çünkü o sadece bir protein kılıfı, bir bilgi ve kendini kopyalamakla programlanmış. Biz insanlık olarak eğer bunu kendini kopyalamakla programlandığını bilincimizle fark etmeden yapıyorsak onun kendini yok etmesini de sağlayabiliriz. Çünkü bizim enerji alanımızda hizmet etmiyor. Bu farkındalıkta kendi gücümüzün de farkına varmanızı istiyorum. Her şey bir bilgi. Bilgi ağı, enerji, titreşim dediğimiz her şey bilgi olarak birbirine karmaşık bir şekilde bağlı. 100 maymun deneyini çoğunuz biliyordur. Bilmeyenler lütfen Google'dan girsinler. 100 maymun deneyi. İnsanların DNA'larının birbiriyle ne kadar bilgi alışverişi içinde olduklarını görecekler. Bu kanıtlanmış bilimsel bir çalışma. Hepimiz birbirimizle bağlantılıyız ve çok kısa zamanda bu bilgi, yani bu protein kılıfının bize zarar vermediği, kendi kendini kopyalamak yerine artık imha edecek bilgisini aldığımızda ve iyileşenlerin de bu bilgiyi bizim genlerimize ilettiğinde insanlık bu protein kılıfına aşılanmış olacak. Yani artık bize zarar vermeyecek. Çok kısa zamanda göreceksiniz. Şimdi bu bilgiyi nasıl ona göndereceğiz? Nasıl biz ona hayat verdiysek aynı şekilde. Nasıl içten korkularımızla onu güçlendiriyorsak aynı şekilde tam tersini yaparak. Birazdan ben size bir çalışma vereceğim, beraberce yapacağız. Buradaki amaç o bilgiyi değiştirmek, programını kendi kendini yok etmesini sağlamak. Ve bunu yaparken dünya yüzünde bu gezegende yaşayan 8 milyar insanın da bunu yaptığının farkındalığında yapın bu çalışmayı. Onlar da bunu yapıyor olduğunu bilin. Aynı anda 8 milyar insan yeni bir program yüklüyor bu bilgiye. Ve artık bizim enerji alanımızda bize hizmet etmediği için çekilmesini, yani kendini imha etmesini programlayacağız beraberce. Her şey bir bilgi biliyorsunuz. Fiziksel realitemizde de bilgi çağındayız. Herkes birbiriyle aynı anında haberleşebiliyor. İşte bizim hücrelerimiz de böyle, genlerimiz de böyle.
O proteinler, ürettiği proteinler hepsi birer bilgi. Bilgiyle her şey oluşuyor. Bilgiyle her şey yaşam buluyor. Şimdi çalışmamızı şöyle yapacağız. Şu an içinde bulunduğumuz bu durumlar ve bize empoze edilen o protein kılıfının görüntüsünü gözlerinizin önüne getirmenizi istiyorum. Gözlerimizi kapatalım lütfen. Öncelikle 8 milyar insanın bu gezegende sizin gibi aynı anda gözlerini kapatıp bu çalışmayı yaptığını hayal edin. 8 milyar insan, her bir insan 100 trilyonun üzerinde hücreden oluşuyor. Muazzam, müthiş bir bilgi transferi olacak şu anda. Ve gözlerimizin önüne bu protein kılıfının bize nasıl gösterildiği, nasıl öğretildiği gibi gözlerimizin önüne getirelim. Ve o protein kılıfının aslında etrafındaki kılcallar hücrelere tutunarak kendini kopyaladığını biliyoruz. Sürekli bize empoze edildi bunlar. Ve o kılcalların yavaş yavaş kendini içeri doğru çektiğini hayal etmenizi istiyorum. Renk olarak da kimi yerlerde kırmızımtırak turuncuya yakın, kimi yerlerde yeşil olarak verildi. Rengini de değiştirin. Griye dönsün yavaş yavaş. Kılcallarını geri içeri çekerken tamamen yüz yuvarlak gri bir nokta haline gelsin. Ve gözlerinizin önünde onu zoomluyormuş gibi küçültüp küçültüp nokta haline getirip yok edin. Kendini imha etmesini programlıyorsunuz şu anda. Bunu bir kez daha yapacağız. Tekrar aynı algımızda olduğu gibi gözlerimizin önüne getirelim. İplikçikler yavaş yavaş kendi içine doğru çekilip tamamen yüz yuvarlak, grimtrak bir nokta haline gelip küçültün ve yok edin. Bir kez daha yine gözlerimizin önüne getirelim. O iplikçikler yavaş yavaş kendi içine çekilerek yüz yuvarlak, grimtrak bir nokta haline gelsin ve yok edin gitsin. Şimdi 8 milyar insan aynı anda bunu düşünüyor. Unutmayın, bunun farkındalığında yapıyoruz bu çalışmayı. Ve şimdi tüm hasta olarak bize yansıtılan insanların bir bir ayağa kalktığını, her biri ağzındaki maskeleri artık yavaş yavaş çıkardığını, her birinin güldüğünü, tüm insanların bir mutluluk, bir coşku içine girdiğini görmenizi istiyorum. Nasıl olurdu hastanedeki her insan bir anda kendini iyi hissetse, ayağa kalksa ve ben iyiyim, ben iyiyim, böyle bir mucize gerçekleşse nasıl hissederdiniz? Bu mutluluğu hissetmenizi istiyorum. İşte insanlığın birlik inancı burada oluşmaya başlıyor.
Bu bilgi tüm genlerimize, tüm insanlığa yayılsın. Her iyileşen insanın o genlerindeki bilgi, unutmayın, kuantum düzeyde aynı anda bizim de iletişimde oluyor. Artık bizim bedenimiz de bu protein kılıfına bağışıklık kazanmış oluyor. Artık kendini kopyalamak yerine kendini imha eden bir protein kılıfı var karşımızda ve bedenimiz bu bağışıklık sistemi tüm hücrelerimizin, o 100 trilyon hücrenin her birinin elmas gibi parladığını, en üst düzeyde titreştiğini hayal etmenizi istiyorum. Tüm insanların biraz önce hayalimizde iyice canlandırdığımız 8 milyar insanın da bedeninin bu bembeyaz, pırıl pırıl parlayan, elmas gibi parlayan hücrelerden oluştuğunu hayal edelim. Unutmayın, bu bilgi şu an tüm insanlığın genlerine aynı anda ulaşıyor. Orada zaman ve mekan yok. İşte buradan itibaren hayatımıza yansıyan gerçeklik oluşuyor. Bundan böyle an içinde, şimdi ve burada bütün dünya, insanlık, gezegenimiz en üst seviyede pırıl pırıl parlayan, en üst seviyede titreşen bir ışık topu haline gelsin. Bir ışık küresi gibi dünyamızı görmenizi istiyorum. Ve şimdi bir anda her birimizin üstüne sanki bembeyaz bir ışık yağmuru yağmaya başlasın. Bu ışık yağmuru yağdıkça bedenimizdeki hücrelerin her birinin tek tek daha da parıldadığını, daha da hızlı titreştiğini hayal etmenizi istiyorum. Tüm gezegen adeta en üst seviyede titreşiyor. İnsanlık tüm dünyanın bağışıklık sistemini yükseltiyor. Ve derin bir nefes alıyoruz burnumuzdan, karnımızda tutuyoruz. 1, 2 ve şöyle bütün üzerimizdeki o stresi, yükü atmışçasına nefesimizi verirken de gözlerimizi açalım. Arkadaşlar şimdi bu çalışmayı yapın. Panik yapmayın. Şu an realitemizde yapılması gerekenleri lütfen yapın. Evinizde kalın. Hijyeninize dikkat edin. Çünkü şu andaki program bunu bize yansıtıyor. Ama içten içe de bu bilgiyi o protein kılıfına göndermemiz lazım ki bu program değişsin. Genlerimizdeki program değişsin ve yepyeni bir insanlık bağışıklığı oluşsun en kısa sürede.
Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Daha güzel bir dünya için, bir insanlık için, yepyeni bir dönem için hep beraber dua edelim. Unutmayın, duanın gücü onu o anda hissetmiş gibi yapmakla güçlenir. Ona inanın, yaratıcıya inanın. Tüm evreni yaratan bu güç hiçbir şeyden habersiz değil. Unutmayın. Bu bilgiyi artık realitemize gönderelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.